Evet efendim, Kayseri Sakar Bağları'ndayız. Yavuz Bey'in, Erdal Bey'in üzümlerini çekiyoruz. Şu an e, başladık. Bir taraftan yıkanıyor, bir taraftan kazanlarımıza çekildi. Böyle bu şekilde kantarımızla tartıyoruz. Dün e, biraz mola verdik. Dün Pınarbaşı'daydık. E, Pınarbaşı'da kuru fasulye hasatımız vardı. Dün üzüm çekmeye çıkmadık. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Erdal abi, görüşleriniz nedir? Eskiden nasıl oluyordu, şimdi nasıl oluyor?
Eski tamamen mütevarrattı.
Şimdiki nasıl abi?
Şimdi pratik. Çok güzel.
Evet, daha fazla şıra elde ediyorsun.
Hanımlara kolaylık.
Evet, evet.
Çiğnemeden kurtuldular.
Evet abi.
Ne güzel, bir yandan atıyoruz, bir yandan şerbet, bir yandan fosil çıkıyor. Çok güzel çekiyor arkadaş. on numara beş yıldız bir makinesi var. Tavsiye ederim yani, bu kadar basit. Hanımlarınızı üzmeyin.
Evet, teşekkür ediyoruz abi.
Oğlan üzülürse iyi olmaz.
Evet abi söyle. Yavuz abi sen konuş Yavuz abi. Yavuz abi biraz Hacı emmi bugün biraz e,
Hacemli sinirli.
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 Ha, kafasına geleni konuşur.
Görüşlerinizi alalım abi. Evet. Makine hakkında ne konuşuyorsun? Üzüm hakkında nasıl?
Makine hakkında makine çok güzel. Bizim o yanda da Niğdeliyim ben. Bizim o yanda da çekiyorlar. Bunun biraz küçüğü ama çok güzel.
Evet.
Hanımlar için daha bulunmaz bir şey olmuş.
E, evet.
Şimdi hep hanımlar çinliyordu üzümleri ya. Erkekler çinliyordu ama hanımlar da en fazla eziliyorlardı.
Kolaylık oldu bayanlara da, evet. Şimdi
Onun için şimdi hanımlara kolaylık çıkardılar geldiler. Bulaşık makinesi bir, çamaşır makinesi iki.
evet.
Ondan sonra başka da bir şey kalmadı ki orada.
Evet. He.
Bir yemek yapar ya, bir de robot alalım da o da yemeği de yapsınlar ellerine öyle.
<laughs> Evet abi.
Başka bir şey kaldı mı?
<laughs> Evet. Eyvallah.
Hadi Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Evet.
Herke, herkese tavsiye ederiz. Çok güzel bir makine olmuş.
He. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Yapana da getirene de eline koluna sağlık diyoruz.
Evet, bu evet önemli bir uyarı, uyarma. Ee, şimdi biz üzümleri çekiyoruz ya, suyu çıkıyor. Daha önce e, şeyine üzümlere toprağını üzerine atıyordunuz. Şimdi artık toprağını bu şıralara atıyorsunuz, suyuna atıyorsunuz. Bu suyuna şıraya attığınızda az atarsanız üzümünüz eşki olur. Az atmayın. otuz kiloya en az bir buçuk kilo toprak atın. Bu topraklar e, bir buçuk kilo oranı üzümün cinsine, türüne göre değiştiği gibi toprağın kalitesine göre de değişir. Fazla topraktan zarar gelmez ama az atarsanız üzümünüz eşki olur.
Kesinlikle.
Eşki olursa bunun sorumlusu biz değiliz.
Bir de toprağa karıştırdıktan sonra ağzınıza alın. Eğer şerbet tatlıysa eşki değildir.
Heh.
O zamana kadar toprağa atın. Eşkisi gidene kadar.
Ben heh.
Tadın yani, tadın.
Ha.
Evet abi.
Çok büyük tecrübe konuşuyor burada.
İyice karıştırdığınız
Amcası
Bir, bir
zaman,
yılların kızatlı emmisi olur.
daha söyle abi onu, bir daha söyle.
toprağı karıştırdığınız zaman şerbeti iyice adam akıllı çektikten sonra
Evet.
Annesini karıştır da.
ağzınıza bir tane alın. Tamam, tatlıysa demek şey, şeyi gitmiş, eşkisi gitmiş.
Sıkıntı, sıkıntı yok, evet.
Ha, sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkese Allah kolaylık versin. Görüşmek üzere.
Bu da bir tecrübe.
Evet.